Hepinize merhaba. Biliyorum uzun zamandır video atmadım ama bunun bir nedeni var. Ve e, kanalla ilgili birkaç açıklamam da olacak. Geleceğiyle ilgili. Arkada biraz rüzgar sesi var, umarım kusura bakmazsınız. E, açıklamalarımdan ilki. Ve ben açıkçası Ermeni soykırımı hakkında şöyle düşünüyorum. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Aslında bence de haklısın ama yani şimdi şöyle bir şey de var.
Ve açıkçası devlete olan yüz yirmi sekiz milyar dolar borcum da bunu... Ve açıkçası bu e, yeni çıkan e, feminizm düşüncesi işte kanalla ilgili böyle birkaç açıklama, birkaç da düşüncemi söyledim. Umarım kusura bakmamışsınızdır. Ee, bay bay. Bir sonraki video ne zaman bilmiyorum. Bay bay.